Merhaba arkadaşlar, yeniden Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketinin hisse senedine teknik incelemesine bakacağız arkadaşlar. Değerli dostlar, sizler de şu anda grafikte gördüğünüz gibi pek fazla bir hareket aslında bugünlerde yaşanmıyor. Bugün şu anda arkadaşlar grafiğimize baktığımız zaman öncelikle sizlere şöyle bir dakikalık göstermek istiyorum. Bugün arkadaşlar bugün için bir iniş var. yüzde iki civarlarında, belki daha da inebilir. Çünkü aşağıya bayağı bir zorluyor arkadaşlar. Bizim şu anda baz aldığımız değeri, yani normalde düşündüğümüz değer aşağıda on beş nokta doksan bir değerinde bir desteğimiz var arkadaşlar. Ben dört saatlik olarak her zaman baz alıyorum. Çünkü bu tip kağıtlara uzun vadeli, uzun soluklu bakmanızı da tavsiye ederim. Kağıdımız halka arzdan itibaren bakarsanız hemen ikinci gün tavanı bozdu, üçüncü gün bozdu, dördüncü gün bozdu. Ama bir şekilde devam etti arkadaşlar. Daha sonra kendini toplayıp yine aynı, bakın arkadaşlar, on üç altmış beş destek seviyesinden yukarı doğru topladı. Arkasından on beş doksan bir direncini kırıp normalde gelebilecek yirmi sekiz seksen seviyelerine kadar çıktı. Bir satış grafiği iniş trendini yakalamış durumda. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bu kağıt ne olabilir? Öncelikle şunu söylüyorum. Kağıdımız çok pasif ilerliyor. Yani eski gözdeliğini, ilk çıktığı gözdeliğini maalesef kaybetti. Bu iyi bir şey aslında. En azından spek bir kağıt pozisyonundan çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu da tabii ki ileriye dönük bizlere bir şey kazandırır mı? Hemen ona bir bakmamız gerekiyor. Dostlar, eğer bu kağıt elinizde varsa nereden aldığınızı bilmiyorum. Şu anda henüz iniş trendini kırmış durumda değil. Sadece şurada arkadaşlar, tam şu noktalarda bir kırdı, yani şu trendi. Ama yatay gidip tekrardan aşağı doğru kendini bırakıyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada takip etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, aslında en önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Şu noktaya kadar bu kağıda eğer alış yapacaksanız, yani sıfırdan bir alış yapacaksanız şu anda beklemenizi e, öneririz. Tabii ki bu sizin yapabileceğiniz bir şey. Biz sadece size grafikler bazında gidiyoruz. Çünkü yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Şu aşağı doğru, yani eğer on beş doksan bir seviyesini kırabilirse, yani kırarsa bu aşağı doğru inme ihtimali görünüyor arkadaşlar. Eğer bu inme ihtimali devam ederse şu şekilde, yani burada on üç altmış beş seviyelerine kadar geri çekebilir. Ama tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Bugünlerde gayrimenkul e, hisse senetlerinde arkadaşlar biraz pasif gidiyor. Bu mevsimsel aslında kağıtlar, yani bu sektör. Çünkü e, havalar ısınmaya yakın daha çok işte inşaat yapılıyor vesaire. Dolayısıyla bu kağıtları çıkartabilir. Ama bizim eğer bu on beş doksan biri kırmaz arkadaşlar, yukarı doğru atarsa Bizim yukarıda bekleyen on sekiz seviyeleri var. Yani on sekiz direnç seviyeleri var. on sekiz direnç seviyelerini kırabilirse tabii ki bu güzel olur. Ondan sonra yirmi birlere kadar zorlayabilir tahmininde bulunuyoruz. Ama dediğim gibi şu anda biz bekleme taraftarıyız. Yani ben şu anda bu kağıda sıfırdan girecek olsam beklerim arkadaşlar kendim. Sonuçta şurada aşağıda bir desteğini yapmış. Bakın bu taraftan da bunu almış aslında. Buradan desteğini yapmış ve desteğe doğru geri çekilmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Kağıdımızı günlük olarak bakacak olursak hacim değerlerinde dün on dört milyon, ondan önceki gün on üç milyon, on sekiz milyon, hatta şurada dokuz milyon gibi gibi değerleri var. Bugün itibariyle üç milyon bir hacmi gelmiş durumda. Şimdi hacmi aslında kötü değil, fena değil arkadaşlar. Ama şimdi hacim hem alım hem satım toplamı olduğu için bakın burada alımda on sekiz milyon biraz yüklü girmişler. Buradaki aşağıdaki destekten yukarıya atmasını sağlamışlar. Yani bu biraz bilerek yapılan bir unsur diye düşünüyorum. Ondan sonra bir yatay gidiyor. Şimdi dediğim gibi aşağı doğru bir sarkma olursa yine on altı seviyelerinde belki yine yukarı doğru bir e, tepki alımı yapılabilir. Burada günlük olarak baktığımız zaman arkadaşlar grafikler henüz oluşmuyor. Yani oluşmadı ama bir şekilde biz grafiklerden önce tahminlerde bulunmaya çalışıyoruz. Burada bizim M A C D'miz henüz negatife doğru iniyor arkadaşlar. Yani nerede sonlanacak henüz bilemiyoruz. O yüzden yine sizlere e, böyle bir grafik üzerinden konuşacak olursak arkadaşlar hemen burayı bir saatliğe çektim. Hacim olarak satış bayağı bir yüksek geliyor. iki nokta dokuz üç milyon civarlarında. Dediğim gibi bu alt destek yani on beşli destekleri beklemenizi düşünürüz. Yani bu ileride tabii ki artma ihtimali var mı? Var. Gayrimenkul her zaman para eder. Ama şu anda mevsiminin olmadığını düşünüyorum. İleriki zamanda bunu yukarı doğru atabilir ve yirmili seviyelerde gelebilir diye tahmin ediyoruz. Belki şöyle bir şey olabilir. Buralara gelir. Belki buralarda şöyle bir yatay seyir devam edebilir diye tahmin ediyorum. Yani şuralara gelir. Burada belki bir şu şekilde yapabilir. Ya da yukarıya atar yine bu şekilde devam edebilir. Dediğim gibi gayrimenkul zaten kağıtlarına bakacak olursanız aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Değerli dostlar, sizlere Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedinin teknik analizini yapmaya gayret ettim. Sizlerde bu kağıt var mıdır yok mudur bilmiyorum. Eğer çok yükseklerden aldıysanız bu kağıdı, şuralardan filan aldıysanız ya da şuralardan filan aldıysanız belki şu aşağıya bekleyip ondan sonra, yani şuraları bekleyip nereden döneceğini kestirip ondan sonra belki E, maliyet düşürebilirsiniz. E, ama şu anda maliyet düşürmek için erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü henüz bir tabanı oturmadı. Yani sırtını bir dayamadı arkadaşlar. Belki sırtını burada dayayacak, ondan sonra gidecektir. Sırtını dayamasını siz bekleyebilirsiniz. Ama e, buralardan almadınız, belki buralardan aldınız. Yani düşerken aldınız. Tabii ki her zaman söylüyoruz, bir kağıt düşerken alınmaz, artarken de alınmaz arkadaşlar. Genellikle kağıdın bir yatay seyrine, yani sırtını dayayıp başını yukarıya dayadığı, diktiği zaman arkadaşlar bu kağıtlara bakılabilir e, bence. Ama şu anda bu kağıt biraz ayı piyasasına doğru ilerlediğini düşünüyorum. Önümüzdeki bahara kadar belki buralarda e, devam edebilir. Belki daha şöyle yüksek gidebilir. Ya da ne bileyim e, işte bir kap atabilir, bir anlaşma yapabilir kağıt şirket. Belki buralar gelir ama yine buralarda bu şekilde devam edebileceğini düşüncesindeyim. Umarım sizler de bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.